üç, iki, bir. Bir zamanların en sportif sedanı. Yanımda Volkswagen C C bulunuyor. Comfort Coupe. Arkadaşlar bu aracı sizlere güzel bir şekilde anlatacağız. Performansına, virajına, her detayına bakacağız. Çok çok temiz bir araç. yüz on bin kilometrede bir nokta dört T S I yüz altmışlık bir motora sahip. Aslında araçta bir yazılım var ama bu yazılım sadece işte Stage bir ayarında ve çok performanstan ziyade aracın, aracın sağlıklı yürümesi adına yapılmış bir yazılım. Üzerinde neredeyse üç yüz bin lira civarında masraf edilmiş bir araçla beraberiz. Sizlere bu arabanın en merak edilen kısımlarını anlatacağım. Sizler benden her zaman ikinci el araçlar çekmemi istiyorsunuz. Aslında hep sıfır araçlar üzerine gidiyoruz ama ikinci elleri de ihmal etmememiz lazım. C C de benden çok fazla istenen bir araçtı. Gelin bu güzel araçla beraber yolculuğumuza, incelememize başlayalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Daha da büyüyüp yükselmemiz, farklı araçları çekmemiz lazım. Bir zamanların en lüks sedanlarından biriyle beraberiz. Şöyle anahtarımızı göstereyim sizlere. Oldukça şık görünüyorlar. Şöyle Volkswagen B yedide de bu anahtar var ama değil mi?
Aynen.
Passat B yedilerde de bu anahtar geliyor. Şimdi bu arabayı kıyaslarken sizlere hem bir yandan B yediden bahsedeceğim, hem bir yandan Scirocco'dan bahsedeceğim.
Aynen.
Çünkü o zamanlarda farklı, çok fazla rakibi yoktu. Bu arabanın rakibi yoktu aslında baktığında.
Yok, aynen öyle.
Yani o yıllarda bir sportif işte, hatta yani belki C L A'nın bile öncülerinden biri olabilir bu araç.
Aynen öyle.
E, Coupe
Sport Coupe o zaman çok şey yapılmadığı için, yani rakibi olmadığı için, tercih edilmediği için.
evet tercih edilmiyordu çok fazla, böyle bilinmiyordu aslında. E, arabanın yoldaki duruşu, yani şu anki durduğu haliyle hareket ediyormuş gibi görünüyor. O kadar güzel görünüyor. Şöyle sizlere detaylı bir çekimde yapayım. Jantlarımız burada değişmiş durumda, onlardan bahsedeceğiz. Burada aslında bu araçta bir body kit bulunuyor. Normalde iki bin on üç model ve aslında bu araç Sportline paket. Ancak R-Line'a, o yılların R-Line'ına çevirdin değil mi?
Aynen o yılların aralarını çevirdi.
Tamam. Burada ekstra bir kitimiz var ama şöyle bir durum var. Normalde işte böyle değişim kitleri taktığınızda genelde ne olur? İlla ki işte bir, e, bo-, boşluk olur, tam oturmaz. Bu araçta durum yok arkadaşlar. Her noktası gayet güzel bir şekilde oturmuş durumda. Ürün kaliteli görünüyor ve aslında arabanın orijinali gibi görünüyor. Ben yorumlarda bunu göreceğim. Kesinlikle ilk anda bunun orijinal olduğunu düşünenler kesinlikle olmuştur. Burada farlar xenon tarzı değil mi?
Aynen Xenon. E, ilk Xenon.
Sonradan ısınarak çalışıyor.
Sonradan ısınarak aynen öyle.
Viraj aydınlatmamız var. Uzunlar böyle
E, gündüz ledleri var hemen içinde.
gündüz ledleri aynı şekilde beyaz aydınlatmaya sahip. Farlarımız orijinal. Bu paketle beraber gelen farlar. Şöyle jantlarımıza baktığımızda müthiş lastiklerimiz var. Michelin'ler. Michelin Pilot Sport beşler gelmiş.
beş. En son çıkan modeli.
Çok iyi. iki yüz otuz beş otuz beş R on dokuz ebatında bir jant lastik kombinasyonu var.
otuz beş on dokuz.
Ama yani burada yanak da yok doğru düzgün. Buna rağmen konfor güzel.
Evet.
Yani sert dedim ama ben.
Michelin'in kalitesi orada işte fark ediyor.
Çok iyi. Yani beklediğimden çok daha iyi. Bak ben otuz beş olduğunu görmemiştim.
E buna farklı lastik taksaydık çok konforumuz bozulacaktı. Çok sert oluyor lastikler.
Değil mi?
Michelin'in yumuşaklığı burada fark ettiriyor işte.
Sekecekti sürekli. Yayların aynı mı peki yaylar?
Yaylarım orijinal. E, amortisörlerim orijinal.
Şey bayiden alındı, yeniden değişti.
Ha, yenilendi bunlar da.
Ha, yenilendi. Amortisörler aslında sağlamdı da ben yine bir konforum bozulmasın diye aynı şeyden, servisten alıp değiştirdim yani.
Tamam. üç yüz bin liranın içinde bunlar da var mı?
Ha, tabii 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 üç yüz bin liranın içinde hepsi var.
<laughs> Tek tek onlardan bahsedelim bence.
üç yüz bin liranın içinde hepsi var.
Ama sen şimdi burada üç yüz bin lirayı bu arabayı yürütmek için değil, bu arabayı aslında sıfıra haline getirmek için yaptın.
Yani sıfır haline getirmek için yaptım.
Evet.
Yani orijinal bir şekilde fabrikadan çıkmış gibi binmek için yaptım yani.
Evet. Aracın ikinci sahibi arkadaşımız. Önceki sahibi de e, yaşı olan bir beyefendi.
İlk sahibi. Aynen.
E, ondan satın almış. Araba bence oldukça güzel kondisyonu duruyor. Hatası, boyası, kazası olmayan bir araç. E, yani biz de böyle kanala araç denk geldiğinde çok mutlu oluyorum. Yani arabayı sanki o gün çıkmış gibi, iki bin on üçteki gibi inceleme fırsatımız oluyor. Bunda da onu yaşayacağız.
Aynen öyle.
Hatta bence iki bin on üçteki hataların bir kısmı kapatılmış hali gibi oluyor aslında.
Aynen öyle.
Onu unutmamak lazım. Arkada C C yazımız ve Blue Motion, tabii yılların etiketi bulunuyor. Hatta bazı araçlarda bu etiket olmayınca almayanlar oluyormuş.
Yok. Aynen öyle.
Onu duymuştum. Ee, bunu da görmüş olduk. Şöyle arkada dört çıkışlı bir egzozumuz var. Bagajımıza bakalım. Arkadaşlar şöyle alt takımda sizlere bağımsız süspansiyonunu da gösteriyorum. Arkada yine bir spoiler yapılmış. Bunlar da bu araçlara tatlı güzel görüntüler katıyorlar.
Aynen öyle.
Bagajımızı buradan açıyoruz. Şöyle elektrikli bagaj yok tabii ki. Şöyle arkada bir dakika, yine geniş bagaj varmış bunda ya.
Çok geniş.
Girişi zor, dar.
Ama geniş olaraktan çok geniş yani.
Şimdi arkadaşlar aslında bu araba işte Volkswagen'in o yıllarda çıkardığında Scirocco'nun büyüğü, işte Scirocco'nun sedan versiyonu gibiydi. Zaten motorlarımız da birebir aynı. Burada bir nokta dört T S I'lik yüz altmış beygirlik bir motor var ve bu motor aslında çok özel bir motor. Yani baktığınızda nedir, normalde şu anda araçlara turbolar koyuluyor, yazılım atılıyor ve tamam okey her şey gücü alındı. Ama bunda ne yapmışlar biliyor musunuz? Bir supercharger koymuşlar. Bu supercharger sayesinde aracın alt devirleri artık ölü değil. Alt devirlerinde de turbo varmış gibi işlem yapıyor. Üst devirlerde de gücü yakalamak için turbo koymuşlar. İkisi mükemmel çalışıyorlar. Sesler vızıl vızıl böyle geliyor. Charger'ın özel bir motor. Bunu kesinlikle söylememiz gerekiyor. Evet, bazı kronikleri var ama aslında güzel baktığınızda üç yüz altmış bin kilometre bile görenler var dedin.
Aynen. Var var var.
Evet.
Kesinlikle.
Yani kendi yakınlarından.
Yani aynen öyle. Mahallemde. Yağ sıcaklığı önemli.
Değil mi?
Bakımları önemli. Ya bunu on binde bir değil de sekiz binde bir yapılırsa yağ bakımları aynen öyle.
Evet, bu arabayı spor araba muamelesi yapacaksın bu motora. Şimdi bir kaputu açalım mı? Bir bakalım kaputuna.
Açalım hemen.
Ne durumdayız? Hem motor yerleşimini de görmek istiyorum. Benim eski aracımla aynı mı? Şöyle süspansiyonumuz var motorumuzda. Şimdi evet. Hatta bunlar da işte C T H'la e, C A V motoru şu bölgeden ayırt ediyorduk.
Cavkur. Aynen öyle.
Onu hatırlıyorum. Turbolardan ayırt ediyorduk. Onun turbosu arkada oluyor C A V'ların.
Aynen. Şu tarafta.
Şimdi burada C T H bir motor kodu bulunuyor. Bunlar arkadaşlar iki bin on ikinin altıncı ayından sonraydı galiba.
iki bin on ikinin altıncı ayından sonra bunlar başladı çıkmaya piyasaya.
Evet. Bir dönem çok araştırmıştım ya.
Ee, Cavlar çok sıkıntı çıkarınca bir güncelleme yaptı Volkswagen bayisi.
Evet.
Ee, bundan işte C T H en sorunsuzları olarak geçiyor yüz altmışlıklarda.
Kesinlikle. Bu motoru biraz daha sizlere önerebiliriz. Benim aracımda da mesela C A V motorlu bir başlangıç yaşamış. Ancak yetmiş bin kilometrede Scirocco'm Motorda bir arıza sonucunda C T H'a döndürülmüştü. Ben aldığımda C T H olarak almıştım.
Zaten servis camlar sıkıntı çıkarttığı için C T H sıfırı takıyordu.
Direkt getiriyor.
Aynen öyle getiriyordu.
Yani öyle olması gerekiyor ve araba daha sağlıklı bir şekilde yürüyor. Benim aracımda da bir motorla ilgili sorun yaşamamıştım. Sen aslında şunu merak ediyorum. Motor içiyle ilgili bir problem yaşadın mı? Yani işte ne derler bunlarla piston kırılması falan o tarz şeyler.
Yok, ben hiç öyle bir şey yaşamadım. Aslında alırken çok dediler piston kırar falan filan muhabbet oldu ama ben öyle hiçbir şey yaşamadım.
Evet.
seksen binde aldım. Ee, o, kaç, e, otuz bin kilometrede kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım yani.
Çok iyi. Ya aslında senin kilometren de tabii ki düşük.
Ondan yana. Bir de ben performanslı kullanan birisiyim yani.
O durum da var.
Ona rağmen bir şey yaşamadım yani.
Tamam, çok güzel. Peki burada motor içine harcadığımız en çok böyle problem çıkarabilecek dediğimiz bir ürün nedir mesela?
Ya bu, e, bir dört C T H'larda, e, devir daim sıkıntısı var.
Ha, devir daim çok ama çok basit bir şey ya bunlar ya.
Bu devir daim kronik bunlarda. Yani basit bir şey.
Evet.
Sadece o yani. Bu, bunun kronik sorunu devir daim.
Bu arada devir daimin zaten süresi geliyor abi. yüz binde bir değiştirmen lazım devir daimi.
Yani yüz binde bir değişmen lazım. Hatta sen, bizimkiler altmış binde yetmiş binde bir öneriyorlar yani.
Triggerle beraber. Hmm. Çünkü bunlar elektrikli devir daim var. Bildiğin suyu salıyor aşağıya.
Zaten bozulduğu zaman ses yapmaya başlıyor. Sabahları ilk çalıştığında ciyaklamaya başlıyor. Ondan kaynaklı.
Hmm.
Çekiş düşüklüğü yapıyor.
Ya ben devir daimi sorun olarak saymıyorum abi.
Yok saymıyorum ya.
beş altı bin liralık bir...
Yani ben başka bir sıkıntı yaşamadım.
Evet. Geri kalanında motorla ilgili problemi yok.
Tabii tabii.
Devir daimin de ulaşması zor bunun ha.
Ya bunun ustalar devir daim ulaşması zor ama yani bak bizim usta yani demesine göre daha kolay yapılıyor bunların bakımı diyor yani.
Ya bilen adama götüreceksin. Bu arabayı bilmeyen bir kişi arkadaşlar.
Aynen.
Mahalle arasında bir yere gittiniz. Adam her arabanın yağını değiştiriyor. Bu arabayı götürdüm, bu arabayı sen çıkaramazsın oradan.
Yani bu zaten bu arabalar yağ seçiyor. Bu bir dört motorların canı yağ zaten.
Bunların orijinalinde dahi egzozda böyle küçük burble'lar oluyor.
İnceden tatlı bir aynen.
Hafif böyle pıtır pıtır ediyor. Ben ısındığında duyuyordum onu.
Kır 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 yapıyor yani. O da çok hoşuna gidiyor insanın.
Bir daha bir mesela heh, mesela gece gazlıyorum, tamam mı?
Sanki V altı motora biniyormuş gibi bir hissiyat veriyor.
Gazlıyorum dedim de çok aslında yüksek hızlara çıkmıyor yani. Yani zorlasam belki iki yüz kırk iki yüz elli görürüm ama evet.
Çok rahat, çok rahat. Ben gördüğüm hızı zaten son iki yüz yetmiş üç gördüm bunu.
Trafiğe kapalı alanda.
Kuzey Marmara'da trafiğe kapalı alanda.
bin sekiz yüz kilogramdan bahsediyoruz. Sen kantara çıkarmışsın aracı. bin sekiz yüz kilogram az değil.
Aynen, aynen. Bir de iki üç kişi oluyorsun arabada, iki tonu geçiyor araba.
Evet. Şöyle kaputumuzu kapatalım.
Kesinlikle yani.
Ve bu güzelliğin artık iç kısmına geçelim. İçeride arkadaşlar kısa bir iç mekanı göstereceğim. Hemen sürüşe geçmek istiyorum. Çünkü bu arabanın sürüşünü ve aslında virajdaki dinamiklerini de merak ediyorum. Gelin beraber içeri geçelim. Şöyle kapımızdan başlayalım. Evet, bu arabanın en güzel kısımlarından biri çerçevesiz camların olması. Bu çok güzel bir hissiyat. Şöyle anahtarınızı bakın buraya takıyorsunuz. Biraz daha farklı bir çalışma stili var. Eğer ki bunun R-Line versiyonunu alırsanız şuraya, buraya bir yere geliyordu çalışma. Şuraya.
Aynen tam burada. Deliği burası aslında.
Anahtarsız çalışma da geliyor. Şunun tadı çok farklı ya. Yazın sahil kenarında gezmelik cam, anladın mı?
Aynen öyle.
Kapını açacaksın, güzelce ineceksin. Kapı cepleri sadece bakın bu kabloya atarsınız. Birkaç işte küçük eşyanızı atarsınız. Şuralar deri kullanılmış, güzel görünüyor. Ve yılların verdiği bir eskime yok bu araçta aslında baktığımızda. Şöyle konsolda sizlere göstereyim. Sadece direksiyonu parlamış, onu da aslında çok kolay temizleyebilirsin. Direksiyonda hasar yok. Sadece üzerinde bir kir tabakası var, onu temizlemek lazım.
Yok yok.
Mükemmel olur.
Aslında ilk yaptığında iyiydi Aziz abinin yaptığında.
Ha, Aziz abi yaptın değil mi?
Ama sonradan yine biz tabii kullandığımız için.
Evet. Çünkü bunu işin...
Ya Volkswagen'lerde kroniktir bu düğme silinmeleri. Bu düğme silinmelerde hiç yok.
Abi sende yok. Ya sende çizik de yok maşallah, baksana da.
Yani hangi araba yok, hiç, hiç alakası bile yok. Hiç çizikle alakalı hiçbir şey yok arabada.
Evet.
Yine güzel bir araba denk gelmiş arkadaşlar çekimimize.
Düğmelerde hiç silinme yok.
Elektrikli el frenimiz e, şey Scirocco'da manuel el freni. Bunda elektrikli kullanılmış.
Evet.
Scirocco'nun altyapısı çünkü Golf beşti.
Ben elektrik güzel ya.
Auto hold'umuz var arkadaşlar. Şöyle e, E S P'mizin off tuşunu görüyorsunuz.
S P.
Start stop off tuşumuz var. Park sensörümüz var.
Start stop.
E, aynı park sensörümüzden şu optik o zamanlar işte hani e, özel bir özellik yani O P S optik park sistemi, kamera yok.
Hı hı.
Şöyle saatimiz özellikle müthiş görünüyor. Hiç kaldırmasalardı. Bence güzel bir detay. Evet, bu aslında şu durum var. Tabii çoğu kısım burada B yediye benziyor. Passat B yedinin e, aynısı galiba göğüs hatta, değil mi?
Yani göğüs hatları neredeyse aynı.
Yani belki biraz daha yatık mı bu diyeceğim ama tam ben ayırt edemiyorum.
Bunları zaten şeyden anlayabiliyorsun yani. Şu B yedilerde burada oluyor kapı kolu. Bunda bu.
Heh, tamam.
Başka da bir şey değişen bir şey yok. Hepsi aynı yani.
Orta konsol aynı diyoruz.
Bir
İşte tüm noktaları sizlere gösterdik. Şöyle gözlerimiz var. Ha, hiç sigara içilmemiş bu araçta.
hiç içilmemiş. Ya araba sigara hiç zaten içinde içilmedi. Ben de içmiyorum.
Burada ceplerimiz var. Özellikle eşya gözleri çok güzel.
Aynen öyle.
Gayet güzel kullanılıyor. Bardaklar olarak da yok, problem yok.
Karışık biraz.
Şunu bastığınızda yine bardaklık geliyor.
Tabii onlar bile çalışmaz. Çoğunda çalışmaz.
Ha, onu diyeceğim. Çalışmaz genelde.
Çoğunda çalışmaz. Bunlar da çalışıyor yani.
Çok iyi. Hız sabitleyicimizi de burada görüyoruz. Arkadaşlar gelin artık sürüşe başlayalım. Sizlere geri kalanını sürüşte anlatayım. Ve marşımıza basıyoruz. Güzel. Ya şu hissiyat da farklı aslında. Düğme yerine anahtarı ittirerek çalıştırıyorsun.
Aynen öyle.
Anahtarsız çalışma gibi neredeyse.
iki bin on üçte de çok şeydi yani. iki bin on üçte de çok o zaman özelliğiydi yani.
Bence çok güzel bir özellik. El frenimizi indirdik.
Kemerleri takalım.
Kemerlerimizi tabii ki takıyoruz.
O
Yağ sıcaklığımız şöyle bir gelsin bakalım ekrana. Kaç derecedeyiz?
bir şey alıyor.
Bunlarda yağ sıcaklığı önemli. En azından seksen dereceyi görmeniz gerekiyor.
Gazlamanız için.
Evet, gazlamak için elli yedi derece. Biz şöyle bir tur atalım. Sonrasında arkadaşlar yağ sıcaklığı seksene gelsin hemen. Performansımızla başlayalım. Yağ sıcaklığımız istenen seviyeye geldi. Evet, güzel patinaj çekeceğimizi şu an anlamış durumdayım. Bir şöyle gazlamaya başlayalım.
Şey açalım mı?
Araç S modunda. Hemen şöyle hızımızı aldım. Başlıyoruz Volkswagen C C ile.
Şey kapatalım mı? E S P'yi.
Kapatalım bir kademe. Evet, üç, iki, bir. Evet, ciddi bir sarmadan sonra yedi bin devirlerle beraber evet, yüzü gördük. Devam ediyoruz. Bu arada yüksek devirde atıyor. altı bin beş yüzlerde atıyor. Bununla yazılımla alakası var mı peki?
Yok.
Bunu değiştirmediniz. Ayağım tamamen gazda. Kimseye rahatsızlık vermiyoruz. Yolumuz dümdüz. Bakalım ne performans alacağız. sıfır yüzü çok merak ediyorum. Güzel hızlandık. Artık kes, gazı kesiyorum. Evet. yüz doksan yedilerde kesildi. Ama bu arabanın frenlerini çok beğendim arkadaşlar. Bakın. Şimdi T R V adında bir markanın e, batarya bağlantısı kullanılmış. Ama baksana. Ya hiç zorlamadım ve araba mis gibi durdu.
Aynen öyle.
Ya frenler çok önemli arkadaşlar. Frenleriniz ve lastikleriniz her zaman sağlam olacak. Da görmüş olduk bu araçta. yüz doksan yedi gördük. Ee, ya şöyle durum var. Yeni araçlarda burada yüz otuz beygirlikler, yüz kırk beygirlikler yüz sekseni görüyor.
Ee, tabii bu araba yüz altmış, işte yüz seksen beygir civarında Stage birden dolayı. Ee, bu hızları görmesi gayet güzel ve şu durumda var. Bu arabanın ağırlığı arkadaşlar bin sekiz yüz kilogram. Üzeri içinde ikimiz biz varız ve yani iki ton bu araba diyebiliriz.
Şu an.
Ee, o haliyle güzel gidiyor. Bir de bu araçlar arkadaşlar yüksek hızlarda çok daha performanslı ilerliyorlar, bilginiz olsun. Efe Tur birazcık ilerlesin. Biz de arkasından çok küçük performansına virajda bakalım. Ama motorun canlı olduğunu şu sürekli patinaj çekmesinden, bu kadar güzel lastiklerin patinaj çekmesinden anlıyorum. Spor modundayız ve bu şanzıman da arkadaşlar ilk şanzımanı, bilginiz olsun. Yani şanzıman hiçbir şekilde revize görmemiş.
Kesinlikle.
Sadece ne yazılım yaptırmıştın şanzımana?
Bir bu e, ikiye hızlı atma olayı vardı, titreme.
He şey erken geçme, onu çözdünüz.
Erken geçme, e, onu çözdük yani, onu çözdük.
Çok iyi.
Ya zaten Volkswagen de yeni D S yani yeni çıkarttığı araçlarda öyle yapıyor.
Çok iyi.
Eskilerinde ilk çıkarttıklarında böyle kalıyor yani.
Tabii tabii şey yapıyor. İkiyi hemen atıyor. Anladım ben size demek istediğin şeyi.
İki hemen atıyor araba, yani iki de şimdi manuel arabayı kaldırınca titreme yapar ya, aynı titreme yapıyor.
Aynısı. Aynısı evet. Yo, yo çok güzel. Bu en azından şanzımanı da koruyor.
O da kavrama ömrünü, o da kavrama ömrünü azalttığı için biz de yapmak zorunda kaldık yani.
Güzel. Şu an vites geçişlerinde çok iyi zaten. Tam gaz yapmıyorum şu anda. Şimdi bastım.
Yap.
Ama cidden güzel devir çeviriyor ha.
Güzel ya.
Arkadaşlar şunu baştan söyleyeyim. Bu arabanın mesela Scirocco'ya göre çok daha ses yalıtımı sağlam bir araçla beraberiz. Yolumuz müsait oldu. Normalde burada hep kalabalık olur, hızlanamayız ama güzel bir viraj döndü. Araç o kadar sert değil. Burada biraz sekeceğiz. Bir bakalım ne durumdayız. E S P'miz bize müdahale etti. <laughs> Çok güzel. <laughs> E S P'nin o tatlı müdahalesini gördün değil mi?
Aynen.
Çok güzel dokundu. Hiç heyecan yapmadık. O kendisi bizi yoluna soktu.
Biz
Ben E S P ile aracı <laughs> sürmeyi seviyorum bu arada. Yani o limitlerini güzel sana hissettiriyor.
yani ayarlıyor.
Ayarlıyor kesinlikle. Hiç öyle zart zurt yapmadı. Bak bazı araçlar şunu da yapıyor. Bunu illa yaşamışsınızdır. Bir anda zart diye fren yapıyor, tamam mı? E S P'si yeni araçlarda özellikle.
Evet.
Bir anda ha, dengeyi bozuyor.
Biraz dengeyi bozuyor.
Sen de bu sefer bir şey oldu zannediyorsun diyelim.
Yani korkuyor insan.
Tecrüben yoksa.
İçindekiler de falan e, bir tedirgin oluyor.
Heh, tedirgin oluyor. Özellikle şoförün tecrübesi yoksa arkadaşlar onu düzelteyim diye bir kere daha hareket yapıyor. Bu sefer araba salınıma giriyor.
Kazaya bile sebebiyet verebilir yani.
Ha, ya olmasa bile araba kendini kötü hissediyorsun yani arabanın içinde. Bu çok tatlı müdahale etti. Orada müdahale etmesinin sebebi de şu. Araba yaylanıyor. Havalandığı için aslında müdahale etti. E S P iki aşamada çalışıyor. Hem kayarken hem de tekerler yerden kesildiğini, yani zıplayarak kesildiğini hissettiğinde de çalışıyor. Burada onu görmüş olduk. Gayet keyifli. Şöyle aracımızı yediye alalım. S al, S altıdan yediye geçmiyor mu?
yediye çok büyük yüksek hızlarda yatıyor.
He, tamam. Bak bu da güzel bir detay oldu.
Yüksek hızlarda.
Biz şimdi şöyle aracımızı D'ye alalım. Burada bir devir bandımıza da bakalım. Sonuçta bu arabayı kullanacak kişiler devir bandı önemli. yüz yirmi ile giderken iki bin dört yüz devirde ilerliyor. üç bin devirini merak ediyorum. Ona bakacağım. Bir yol çalışmamız var.
Şöyle yavaşlayalım. Ortalama tüketimimizi biri ben sıfırlıyorum tekrar. Bir kendi tüketime de bakayım. Aslında sen sıfırlayıp gelmiştin.
Ben sıfırladım.
Şöyle yüz on dört.
Yazılımımız doksan sekizde o kadar.
doksan sekiz çok iyi. Burada arkadaşlar motor sesini pek fazla alamıyorsunuz. Ben Scirocco'da çok fazla motor sesi alıyordum. Ama tabii tatlı bir ses var onun, o işte süperşarjdan gelen. Bu arabanın artı yalıtımı bulunuyor. iki bin birde doksan dokuz kilometre hızla, yani yüz kilometre hızla gayet güzel gidebiliyorsun.
yüz. Tam yüz.
Mercedes tabii yani konforunda ilerliyor, anlıyorum ben seni ama heh, artık biz de yolumuza gidelim yani amcacığım.
Aynen. Ama ondan sonra amcam vallahi uyuyor.
Amca uyuyor vallahi. <laughs> Şöyle güzel Karaçam'ın doğasında hiç, inşallah hiçbir zaman bozulmayacak.
Yollarımız yaptı var ya sakin.
Şimdi bir de bizim her zamanki virajımıza bakalım. Bakamayacağız şu anda, <laughs> çünkü sola geçti.
Sürücümüz sola geçti.
Şöyle güzel bir zorlardık aslında. Öyle kayacakmış gibi hissettirmiyor araç. Yani tabii ki bu, bu sonuçta kupe bir araç.
Çok güven veriyor.
Yani bir, aslında ismi gibi bir araç yani. Comfort Coupe. Şimdi sen aslında başta dedin ki rüzgar sesi çok oluyor abi dedin. Hani ama öyle değil yani, ben sana söyleyeyim, normal bu.
Normal mi? Ya ne bileyim gene bana geliyor yüksek.
Evet evet.
Ben çok yüksek hızlı kullandığım için tahminimce.
<laughs> Belki de ama bak şu anda hani standart bir arabada test etsek bugün, dinleyelim bak yüz yirmideyken. Yandaki tırın sesini bile baskılıyor yani.
Ya normal mi?
Bunun sesi yalıtımı bu, bu şekilde olur, evet.
Güzel değil mi?
Çünkü dediğim gibi iki bin on üç bir arabadayız yani. Bunu unutmamak lazım. Ama fitillerin falan sağlam.
Yo zaten yani şu arka kapaklar hiç açılmamış neredeyse. Arkaya kimse oturmamış gitmiş yani.
Hmm. Evet, arka koltuğu göster gösterelim ya videonun sonunda.
Arkası çok güzel.
Bizim her zamanki yerimizden dönüyoruz. Şimdi bu arabanın yakıt kısmına bakacağız. Ha, bu arada bayağı sakin kullandık aslında. Bir bakalım yakıtımız ne durumda.
yedi nokta dörde.
Ha, bak ne güzel oldu şimdi.
Çok az yakıyor sakin kullanımda. yüz yirmi, yüz onlarda, yüz yirmilerde çok sakin yakıyor.
Allah Allah.
Bir de yazılımımız da biraz yakıtı düşürmek için yani stokları biraz fazla yakıt yakıyor.
Ha, yedi nokta dört. Vallahi güzel bir değer.
Senin Scirocco nasıldı?
Scirocco'da da basmazsan az yakıyordu. Ben beş lira, beş buçuk lira geziyordum. Ama nedir yüzde giderken.
Yeah.
Ha bir de şu var.
Yeah.
E, şanzıman D S G biraz daha fazla yaktırıyor. Manuel daha az yakıyor.
Evet, ondan kaynaklı olabilir.
E, İlla ki fark oluyordu. Ama ben Scirocco'nun hiç yakıtından rahatsız değildim. Çünkü ben öyle her zaman gazlayan bir insan değilim.
Ben...
Yani benim e, nedir biliyor musun?
Evet.
Normalim hep böyle aslında videolarda arkadaşlar sizlere belki performanslı kullanıyoruz, gösteriyoruz ama bu arabanın limitlerini görmek için.
Yani.
E, ama normal zamanda bizler aslında en azından ben kendim için söyleyeyim, hız limitlerinde gidiyorum. Otobanda zaten yüz kırk gitmek çok rahat yani yüz kırk her, her şey için yeterli bir hız.
Yani.
E, otobanda yüz kırkla gidiyordum, yüz otuzla gidiyordum.
Aynen öyle.
Bazen bu yollarda aynen öyle.
O zaten yakıt yaktırmıyor yüz kırk giderken.
O
Yani yedilerde falan oynar senin Scirocco'da.
kesinlikle öyle. Stabil gittiğinde yakmıyor. Bir de bazen mesela gece Adapazarı'na dönerken bu yolda bazen kafa dinlemek istiyorsun, tamam mı?
Aynen.
Müziğini açıyorsun. Çok kaliteli bir sesleme olmasa bile o cızırtıyla abi yüzle giderken o Scirocco'nun keyfi başka geliyor yani, anladın mı?
Aynen
Belki tekrar alırız, nasip olur. Yani çünkü özlüyorum, kapının önünde öyle bir araba olmasını istiyorum kesinlikle.
İnşallah.
Ee, belki ha, kupe aracı insan istiyor.
Kupe araç.
Özellikle böyle bir kırmızı ya da mavi renkte istiyorum.
Evet, evet.
Çünkü şuna da bakıyorsun. Gene bak, C C anlatırken girdik Scirocco'ya, görüyor musun? Bir videoluk Scirocco anlatıyoruz. Ama e, bu araba konuşturuyor insanı. Çünkü rakibi de yok. Yani baktığında çok fazla alabileceğiniz alternatif ve sağlıklı yürütebileceğiniz araç o yıllarda yok yani. Uygun o fiyatlara baktığında.
Aynen öyle.
Belki Beetle var. Beetle'ı mesela hoşuma gidiyor.
İlk çıktığında zaten yirmi sekiz bin lira mı ne çıktıydı ya? Scirocco otuz altı bin lira mı ne çıktıydı? yirmi sekiz bin lirada bunlar çıktıydı.
Tabii evet, e, bunlardan bile pahalıya çıkmış dediğin gibi. Yani o zamanlarda iyi paralara satılmış.
Aynen öyle.
Güzel araçlar. E, kazası biraz kullansın insanlar. insanlar.
Aynen öyle.
Arkadaşlar sizler de bir C C sahibiyseniz ve yaptığınız işte masrafları, e, neler harcadığınız bunları yazarsanız sevinirim. Şuraya arkadaşlar bir e, performansına bakarak girelim bakalım nasıl olacak. Gayet güzel. Öyle yatma da yok. Bunun süspansiyon ayarı çok güzel, ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle.
Yani bir yay almaya gerek yok.
Yok, hiç gerek yok. Zaten orijinal yerlere basık kalıyor.
Evet. Çok güzel.
Atma yok yani.
Çok güzel, evet. Şimdi üç bin devirdeki sizlere hemen hızlıca söyleyeyim. yüz kırk beş. Şey, e, yüz kırk beş hangi şanzımanla aynı bu ya?
Golf dediğin daha da az. yüz onlardan bahsediyorlar üç, üç bin devirde.
üç bin hangi Golf'te?
Şeyde Golf yedi R'da.
Her Golf yedi altı ileri ya, o yüzden.
He, altı ileri değil mi?
Onun şanzımanı çok farklı.
Yağlı değil mi oluyor?
Evet, bunun yağlı bir şanzımanı var. Güzel ama yüz kırk beşte üç bin devirde e, yani iyi, iyi idare eder diyelim. Çünkü bu araba aslında uzun yol arabası. Bir tık daha düşük olmasını beklerdim. Mesela şu anki yeni şan-, yeni Elegance Passat'ları düşün. Onlar üç bin devirde yüz yetmiş falan yapıyor.
Bu.
Tabii yüz altmış beş yüz yetmiş civarında yapıyor.
Bayağı yapıyor.
O yüzden bunların bir tık daha yavaş kalıyor o zaman öyle.
Şanzımanla alakalı herhalde, eski tip olduğundan.
Kesinlikle o, o ilk şanzımanlar olduğu için belki de ilk çıkan D S G'lerden biri.
Tabii tabii. Bu ilk çıkan D S G'lerden biri bunlar.
Bu arabayı sakin kullanmak da çok keyifliymiş ya. Deposu kaçtı bu aracın?
yetmiş litre.
Büyük depo var değil mi işte o yıllarda.
Aynen.
Şimdi artık kırk beş lirayı bile zor görüyorsun.
Aynen öyle.
Son çektiğim Leon'un deposu kırk litre. Hibrit olduğu için. Yakında on beş yirmi litre bir depo koyacaklar.
Ama güzel oluyor. Bitmiyor yani benzin. O kadar çok uzun.
Bir kere fullüyorsun değil mi?
Bir kere full diyorsun, iki hafta biniyorsun gibi düşün.
Mesela hiç denedin mi bir depoyla maksimum ne yaparım gibisinden?
Bir depoyla yola Samsun'a gittim ben. altı yüz seksen kilometre, yedi yüz kilometre bandında. Ama çok performanslı gittim yani.
Ama sen çok basmışsın ya. Evet, onu diyecektim.
Çok bastım. yüz elli, yüz altmış, yüz elli, yüz altmış.
bin kilometre diyeceğim diye bekledim ben çünkü senden.
Yok yok ha.
Sen sürekli ayağın gazla gitmişsin.
Ben hep gazla gidiyorum çünkü o yüzden ondan kaynaklı.
Evet. Şu şekilde gitsen bir depoyla yetmiş litrede
Ama e, mesela babam yüz, yüz on, yüz, yüz on gider babam. yüz, yüz on gitsen yedi yüz, şey, sekiz yüz, dokuz yüz kilometreye kadar çıkar.
kesin rahat görür.
Kesin yetmiş litreye gider yani.
Evet.
Şu an hiç yakmıyor araba.
Bakalım şu anda mesela ne olduk gene.
Alt devirlerde. dört, yedi daha da düşer yani.
Baksana yedi nokta yedi takıldı burada. Yani bu, bu, bu arabanın yakıtı eğer ki standart bir kullanıcıda. Yani gazladığında tabii ki onu ayrı onu düşüneceksin. Ama bunu e, yüz onla işte yüz yirmi ile kullanırsanız arkadaşlar yakacağımız yakıt bu.
Aynen.
Hep hazır oldu bekliyor.
Aynı Scirocco gibi.
Devrine aldığımı çok güzel gidiyor araba. Maşallah. C C'yi sizlere bu şekilde anlattık. Ha, bu arabanın eksilerine odaklanırsam ne söyleyebilirim? Şimdi o yılların Volkswagen'lerin hepsinde teker sesi fazlaydı. Bu arabada teker sesi var. Onu rahatça söyleyebilirim. Biz bu o yıllara göre kıyaslıyorum aslında bu arabayı. Motor sesimiz oldukça az. Rüzgar sesimiz oldukça az. Bunlarla ilgili problem yok. Evet, e, tabii o zamanlarda mesela bir Bluetooth e, insan istiyor. iki bin on iki iki bin on üç az değil yani. iki bin on üçlerde Bluetooth olmalıydı. Bluetooth sistemleri yok multimedya sisteminde.
Volkswagen her zamanki gibi.
Evet, bazı şeylerden kısmış. Ha, belki üst paketlerinde bilmiyorum var mıydı? Bu, hep bu ekranı görüyorum ben.
Üst paketlerinde var. Dör- dörtlü var. E, yeni Passat'taki gibi dörtlü, e, dört düğmeli olanı var.
He.
Yenisi onlarda var.
Onlar da var. Tamam.
Hatta bunlar da takılabiliyor yenilerinden oldukları.
Tabii o da var aslında. Her istediğini takabiliyorsun sonuçta. Tampon da gayet takmışsın arabaya.
Aynen öyle.
Başka eksi olarak sizlere sayabileceğim. Ya öyle aman aman eksi yok. Nedir bu arabanın eksisi? Aslında denemez ama bu arabanın içi tabii ki biraz daha basık. Sonuçta bu arabayı onun için alıyor insanlar yani.
Yani
Basık performansı görünsün diye alıyor. Aslında şunu da merak ediyorum arkadaşlar sizlerden. Eğer o yıllarda bir C C aldıysanız nasıl bir hissiyata sahip de almak? Bunları lütfen bizlere de anlatın. Aldığınızda ne hissettiniz? Bayide nasıldı? Fiyat konumlandırması nasıldı? Lütfen bunları da bizlere yazarsanız bizler de güzel anılar dinlemiş oluruz. Evet, artık videomuzun sonuna geliyoruz. Çok teşekkür ederim her şey için. Valla çok keyifliydi.
bir şey değil, ne demek Oğuzhan abi.
Allah razı olsun.
Sıkıntı yok.
Kazasız belasız kullan inşallah.
Sağ olasın.
Yakıt tüketimimiz de yedi nokta dörtte takılmış. Ee, olabildiğince performans kullandık ama yolda da kimseyi rahatsız etmedik arkadaşlar. Güzel bir sürüştü. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Şöyle arka kapıları göstereyim. Bu araçlara girerken kafanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın hala tertemiz bir şekilde korunmuş durumda.